Merhaba arkadaşlar, bugün size otobüs karavan tanıtacağız. Harika bir tasarım oluşturduk ve sizler için bugün tanıtmaya hazırız ve onun için buradayız. İsterseniz sözü fazla uzatmadan yavaştan içeriye girerek tanıtmaya başlayalım. Evet, buyurun. Öncelikle aracımız Mercedes 403'ten yapılma bir karavan. Hemen şöyle söyleyeyim, ön göğsünde bazı değişiklikler yaptık. Bir multimedya sistemi koyduk. Klima kontrol ünitemiz, kalorifer sistemimizin kontrol cihazı ve USB girişlerimiz var. Koltuğumuzu elektrikli, ısıtmalı, soğutmalı ve masajlı bir koltuk koyduk. Şu şekilde elektrikle kontrol ediyorsunuz tamamen. Karavanımız oldukça geniş olduğu için bunları döndürmeye ihtiyaç duymadık. Aslında döndürebilirdik ama birazdan da göreceksiniz. Alanımız zaten çok geniş. Bunları döndürmeye ihtiyaç duymadık. Burada buzdolabımız var. Yolda seyahat halindeyken içeceklerinizi buraya koyabilirsiniz. Burada koltuğumuz var. 2+1 karavanımız. Koltuğumuzun özelliklerinden bahsedeyim. Burada bir yemek masamız var. Aynı şekilde buradan da çıkan bir masamız var. Bu şekilde. Evet, burada seyahat halindeyken başımız için yastığımız var. Bu şekilde. Alttan ekranlarımız çıkıyor. Tabletimiz var. Şu an bu tarafa geçemediğimiz için gösteremedim onları. Evet, tekrar kapatıyorum. Onun dışında üst saklama alanlarımız var. Ses sistemimiz var. Bu arada bir ses açabilirim. En azından videoda da olsa kalitesini anlayabilirsiniz.
Bir yanı kırık, bakma hep bir yanık, canım ciğerim.
Evet, biz oldukça akustik çalıştık bu ses sisteminde ve yolda giderken mükemmel. Yani keyif alıyorsunuz, haz alıyorsunuz. Tıpkı bir arabadaki ses sistemi gibi. Evet, şimdi karavanımızı tanıtmaya başlayalım. İlk önce karavanımız genişleyebilir bir karavan. Boş alanımızda 2 metre mesafe kalıyor açıldıktan sonra, genişledikten sonra. Kapandığında da 60 santim bir aramız kalıyor. Şu an biz genişlemiş halini çekiyoruz. Mutfağımızdan başlayalım tanıtmaya. Şimdi ocağımızı buraya koyduk. Ocağımızın hemen üstüne aspiratörümüzü koyduk. Burada ocağımızın altında yağdanlığımız var. Baharat koymak için aparatlarımız bunlar. Burada tüpümüz var. Tüp yerini buraya koyduk. Hemen yanında bulaşık makinemiz var. Yanında yine altında çöp kutumuzun olduğu dolabımız var. Yine burada yağ tenekesi, diğer başka malzemeleri koymak için bir aparatımız var. Çekmecelerimiz oldukça geniş, ev konforunda. Mutfağımızda oldukça geniş kullandık. Üst dolaplarımız bu şekilde oldukça geniş. Aparatlarımız karavan için özel. Bu aparatlarımız modüler, değişebiliyor. Koyduğunuz tabaklara göre bunları ayarlayabiliyorsunuz. Yolda giderken bunların ses yapmaması lazım ve kırılmaması lazım. Oldukça önemli bir konu aslında karavan için. Streç kesme aparatımız. Evyemiz şu şekilde, kesim tahtamız var. Bulaşıkların suyunu süzmek için bu aparatımızı kullanıyoruz evimize. Karavan olduğu için çok kullanışlı aslında. Birçok bayan bunlara önem gösteriyor. Süzgecimiz var ve tepsisi var. Burası böyle. Burada yine tabak veya bir başka bir şey kullanmak için bir aparatımız var. Onun dışında burada yemek masamız var. Yemek masamız şu şekilde açılıyor. Evet. Taburelerimiz var. Taburelerimizi koyup yani yaklaşık 4 kişi rahat bir şekilde yemek yiyebilir. 5 kişi de sığabilir.
Şu şekilde kapatıyoruz. Hemen altında şöminemiz var. Şöminemizi de göstereyim. Şöminemiz şu şekilde bir görsel efekt sunuyor. Aynı zamanda sıcaklık da veriyor. Arkası da yine saklama alanı gibi bir alan oluşturdu burada. Uydu cihazımız var. Burada yine bir saklama alanımız var. Yani ev konforunda bir mutfak yaptık. Ölçüsü toplamında 3,5 metre. Evet, mutfağımız bu şekilde. Bir de burada küçük bir bardaklığımız var. Evet, mutfağımız bu şekilde. Karavanımızı Siri ile kontrol ediyoruz. Mesela buna bir örnek verelim. Mesela televizyonumuzu çıkartalım. Hey Siri, Salon TV'yi çıkar. Evet, televizyonumuz çıkıyor şu an. Evet, istediğimiz zaman kanalları değiştirebiliyoruz. Sahneler yapıp işte mesela günaydın dediğimizde bir müzik kanalı açılabiliyor. Bu arada yine beklemeyelim, ben buraları anlatayım. Tezgah üzerimiz granit. Bunlar özel yaptırılmış granit. Hem hafif hem de oldukça parlak bir yüzey ve son derece kullanışlı ve temiz, hijyenik. Evet, şimdi koltuklarımıza bakalım. Burada kolçaklarımız var. İçlerinde prizimiz var. Bilgisayar, telefon bağlayabileceğimiz USB girişlerimiz var. Burada da aynı şekilde bir kolçağımız var. Şu şekilde yatak olabiliyor. Bu şekilde yatak oluyor. Hem yatıyorsunuz hem de bir televizyon ya da film izlerken şu şekilde ayaklarınızı bu şekilde uzatıp burada çok rahat bir şekilde televizyonunuzu izleyebiliyorsunuz. Tekrar kapatıyorum.
Şimdi camları kapatalım. Yine sistemimiz akıllı. Hey Siri, camları kapat. Camlarımız bu şekilde kapanıyor. Evet, kapandıktan sonra güneşlikleri kapatacağım. Diğer yerdeki camlar da kapanıyor. Onları size ekranın belli bir bölümünde aynı eş zamanlı göstereceğim. Şimdi güneşlikleri kapatayım. Hey Siri, güneşlikleri kapat.
Tamam, bitti.
Öndeki güneşlikler de kapanıyor. Sineklikleri kapat.
Tamam, bitti.
Şimdi hepsini birden açmak istiyorum. Camlar, sineklikler ve güneşlikler dahil olmak üzere. Bunun için de şu şekilde yapıyoruz. Hey Siri, her şeyi aç.
Tamam, bitti.
Evet, bu şekilde bu sistemlerimizi bu şekilde kontrol ediyoruz. Evet, gerçekten hava geldi. Bir anda her şey açılınca gayet güzel oldu. Evet, bu bölgemiz bu kadar. Evet, bu bölümümüzde fırınımız ve çamaşır ve kurutma makinemiz var. Burada bir saklama alanımız var. Fırınımız ve çamaşırla kurutma makinemiz burada yer alıyor. Burada yine bir alanımız var, saklama alanımız. Burada kilerimiz var.
Bu şekilde. Evet. Burada 335 litre olan bir buzdolabımız var. Oldukça geniş ve kullanışlı. Burası da buzluğumuz. Evet. Burada da küçük bir saklama alanımız var. Evet. Orta bölümümüz bu kadar. Yatak odasına geçelim. Evet. Burada gardırobumuz var. Şu şekilde. Evet. Şu şekilde açıyorum. Burada çamaşırlığımız var. Burada kirli sepetimiz var. Ayakkabılarımızın için bir bölme. Aynı şekilde bir gardırobumuz da burada var. Burada pantolonumuz ve yine çamaşırlığımız var. Gardıroplarımız evdeki gibi oldukça geniş. Yani çok eşyayı alabilir. Burada bir saklama alanımız var yine. Çekmecelerimiz oldukça geniş. Evet, bu şekilde. Burada ütü masamız var. Evet, ütü masamızı açalım. Bu şekilde. Hemen ütü masamızın altında ütümüzü koymak için yerimiz var. Ve diğer mutfakta da olmak üzere bütün mobilyalarımızda arkadaki elektrik tesisatı için bir irtibat kapaklarımız mevcut. Aynı şekilde burada da televizyonumuz var. Televizyonumuz burada da aynı şekilde gizli. Onu da açalım. Hey Siri, yatak odası TV çıkar.
Tamam, bitti.
Evet. Bu çıkartırken ben size diğer bölümleri göstereyim. Evet, burada da bir alanımız var. Yine aynı şekilde burada da çekmecelerimiz var.
Evet, yine bir saklama alanımız da burada var. Evet, burada yatağımız var. King bed oluyor. Oldukça geniş ve kullanışlı bir yatak. Burada yine USB girişlerimiz var. Yine prizimiz var. Burada okuma lambamız var. Bu şekilde. Diğer tarafta da aynı. Burada da banyomuz var. Arka kapıyı aç. Evet. Lavabomuz burada. Bu şekilde. Aynamız. Evet. Suyumuz. Burada havalandırmamız, ışığımız. Havalandırmamızı çalıştırdım. Burada havlularınız için veya başka eşyalarınız için bir alanımız var. Yine lavabo altında kullanabileceğimiz bir alanımız var. Evet. Buralarımız duş alanı, şampuanlığımız, ışıklandırmalı güzel bir led döşedik içerisine. Evet, bu şekilde. Yukarıda duş başlığımız var. Bu alanda da klozetimiz var. Banyomuz bu şekilde. Evet. Dışarıdaki alanlarımızı tanıtalım. Şöyle göstereyim. Burada TV'miz var ve sandalyelerimiz, masamız, hamamımız var. Burada mangalımız var. İlk önce aydınlatmalarını açayım. Evet, şu şekilde. Şimdi bunları da şu şekilde açalım. Kamp moduna geç. Evet, bu şekilde kamp moduna geçiyor. Evet, bu açılırken ben size şunları göstereyim.
Evet. Burası da pis su boşaltma alanımız. Bu düğmeyi açtığımızda pis suyumuzu gerekli olan yerlere boşaltabiliyoruz. Burada da su fiskemiz var. Bununla da dışarıda duş da alabiliriz. İşte şey yapabiliriz. Bu şekilde. Dışarıda duş almak çok keyifli oluyor. Ben bir kere aldım. Evet. Bu alanımız açılıyor şimdi. Sandalyelerimizin hepsini raf yaptık. Yolculuk esnasında hiçbir şekilde düşme olmuyor. Masamızı rafını yaptık. Arkada yine alanımız var, saklama alanımız. Buradan bir yine de emniyet olarak bunu da bir şekilde bağladık buraya. Mesela ben şunu açayım şöyle. Şu şekilde açıyorum. Evet. Şimdi sandalyemizi çıkartalım. Evet. Evet. Sandalyeler yatak da olabiliyor. Şöyle göstereyim. Evet. Bu şekilde şöyle yatak da olabiliyor. Şurada yastığımız var. Bu şekilde. Evet. Evet. Bunu da çıkartalım. Şu şekilde. Evet. Şu şekilde çıkartalım ve masamızı da açalım. Masamızı da açalım. Buradaki alanımızı tamamen görelim. Evet. Masamız da bu şekilde. Bu alanımızı kapatalım tekrar. Sandalyeliği kapat. Evet.
Bu kapanırken ben size mangalımızı göstereyim. Dışarıda mangalımızı çok keyifli bir şekilde yapıyoruz. Çok keyifli bir mangal. Bunlar sehpalarımız. Şurada bacamız var. Bacamızı şöyle takıyoruz. Evet. Şimdi bunu da bu şekilde açıyoruz. Burada soğumasın diye koyuyoruz. Burada da ızgaralarımız var. Onlar değiştirilebiliyor. Buraya daha ince ızgara da koyabilirsiniz. Burada ateşimizi böyle yükseltiyor. Evet. Evet. Şimdi bu alanımız kapandıktan sonra TV'mizi açacağız. Evet. TV'mizi de çalıştıralım. Pardon, fişi takılı değilmiş. Evet.
Şu anda yoğun bir
Geniş güvenlik önlemleri.
Evet.
Rüzgar şiddetini
Öğrenmek için soruyorum, nasıl hani o kontrol?
Evet.
İçinde volkanlar patlıyor, dışarıdan çok sakin.
Burada da TV keyfimizi yapabiliyoruz.
Ya kolay olmadı tabii yani.
Şu şekilde geniş bir alanımız oluştu.
Okumaya başladığını fark ettim hayatımın bir bölümünde o kontrol edememe halini.
Evet, kendimize burada yiyip içip oldukça rahat vakit geçirebileceğimiz bir alan oluşturduk.
Biraz biriydim ben daha gençken. Ne hissediyorsam hemen söylemek. İşte eğer onu hissettiğimi gördüğüm şeyi söylemezsem karşı tarafa kimse söylemeyecekmiş gibi bir his.
Bu şekilde mangalımızı tekrar şöyle takıyoruz.
Sanki söyleyebileceğim bir şey vermişim gibi olacaksam
Bu şekilde yaptıktan sonra
biraz böyle
bacasını alıyoruz. Mangal tekrar kapanmaya hazır.
belki bazı şeyler falan bana çok iyi geldi.
Evet, dışarımız bu şekilde.
Biraz böyle.
Aracımızın diğer tarafında da yine kullanacağımız alanlar. Termosifon ve su sisteminin olduğu alan var burada. Bu onun kapağı. Burada elektrik panomuz var. İnvertörümüz burada. Sigorta kutumuz burada. Yine buralar aynı şekilde. Diğer tarafın devamı. Mangalımızın çıktığı alan. Yine burası da arka tarafım. Orada bisikletliğimiz var mesela. Burayı da eşyalık olarak kullanabiliyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu da karavanı kullanırken çekmek istedim. Gördüğünüz gibi çok konforlu, çok keyifli, çok farklı bir şey bunu sürmek. Eğer siz de karavan düşünüyorsanız, yaptırmak istiyorsanız bizimle irtibat kurabilirsiniz. Bizi takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.